Ya düşünsene hep yanımda olacaksın.
Aa, sık boğaz etme Ferhunde. Aklına koyduğunu tutturuyorsun.
Her istediğimde alıyorum ama. Almıyor muyum?
Kırmayın bizi.
Ben ikna ederim onu aşkım. Sen hiç merak etme. Benim elimden kimse kurtulmaz.
Ferhunde kara oldum diyor bir de gerine gerine. Ne kinmiş ya Rabbi. Ne yaptı bu insanlar sana?
Ya. Mithat Kara'daki de ne vicdanmış ha.
Hmm.
Nasıl alet oldu gerçekten o kadına?
Ah.
Kara vicdanlı.
Kızım telefonun çalıyor.
Ferhunde konusunu kapatabilir miyiz?
Şeytan alsın onun adını ağzına. Tamam tamam bitti.
Efendim Leyla.
Ne haber Sedef? Meşgul müydün?
Sofrayı topluyordum. Senden ne haber?
Hiç işte. Televizyonlardan takip ediyorsundur benim durumumu.
Ya evet.
Annemden de hiç ses çıkmadı. Dayanamadım, evi aradım. Telefon bozuk galiba. Onun beni arayacağı yok. Bari ben mi sesini duyayım dedim ama... Dıt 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 düşmüyor. Sedef,
Efendim.
bir şey mi oldu?
Evet. Neler olduğunu tahmin bile edemezsin.
Bunlar da havlularınız. Banyo dolabında da yedekleri var. Lütfen çekinmeyin. Burası sizin de eviniz.
Sağ ol yavrum.
Ayşe odasını pek sevdi, hemen uyumuş bile.
Çocuk bugün feleğini şaşırdı. O da çok etkilendi. Etkilenmez mi? Ortalarda kaldık.
Anne, başlama. İyi geceler babacığım.
İyi geceler yavrum. Her şey için teşekkürler.
Teşekkür etmek yok artık, bitti. Evin keyfini çıkarın.
Sağ ol yavrum, hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Biraz kakao koydum.
Zahmet oldu, teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Nasıl?
Hiç konuşmuyor, öyle uzaklara bakıyor.
Travma resmen. Kolay mı?
Neyse. Yarın erkenden güzel bir ev aramaya başlarız.
Siz de yeni eve taşınıyormuşsunuz. Çok sevindim.
Sağ ol. Bulacağımız evin bahçesi de olur inşallah.
İstanbul'da zor. Otursunlar işte burada. Bahçe ise bahçe. Aksi gibi biz de Amerika'ya gideceğiz. Önceden ayarlandı her şey. Olmazsa vazgeçeriz artık.
Olur mu? Gidin seyahatinize. Vazgeçmeyin.
Aslında Cem'in iş görüşmeleri de var. Randevular ayarlandı falan.
Canım biz buradayız nasıl olsa. Yerleştiririz onları, aklınız kalmasın.
Neyse bakalım.
O kadından hırsımı almazsam rahat yüzü yok bana. Yaptıklarını fitil fitil burnundan getireceğim. Fitil fitil.
Al kardeşim.
Teşekkür ederim efendim. Mutluluklar.
Sağ ol.
Sağ ol.
Hoppa! Ferhunde. İstersen üstünü değiş öyle yat. Başın dönüyor mu?
Yazıklar olsun sana. Nasıl oyuna getirdin bizi? Yazıklar olsun.
Tamam oğlum uyuma.
Artık hiçbir şeye şaşırmayacağım diyorum. Yine de şaşırıyorum. Kötü, pis bir oyun alet ettin bizi. Kötünün oyununa getirdin.
Canım.
Nasıl çıktın? İtirazı kabul ettiler mi? Suçlu mu yakalandı yoksa? Nasıl çıktın?
Kefaletle serbest bırakıldım.
Parayı nereden buldun?
Ee, Ceyda ödedi. Ailesinden bulmuş, buluşturmuş. Ben istemedim. Yemin ederim o yatırmış. Aa, surat asma Leyla. Çıktım işte, dışarıdayım.
Ceyda bunu unutturmaz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.